Herkese merhabalar. Yeni bir video ile sizlerleyim. Merakla beklenen bu güzel videom için su taşınma kılıflarımız. Kağıt ipimizle öncelikle 6 tane sık iğne yapıyoruz. Daha sonra ikinci sırasında çift çift batıyoruz. 12 ilmeği tamamlıyoruz. Bir üst sırada tekrar çift çift yaparak 3 çift ilmek sayılarımızı tamamladık arkadaşlar. Daha sonrasında 3 tek 1 çift, 3 tek 1 çift yapıyoruz. Bir üst sırada 4 tek 1 çift, 4 tek 1 çift, bir üst sırada 5 tek 1 çift ile sıramızı tamamlıyoruz. Şişe tabanımızın ölçüsüne kadar daha sonrasında 3 sıra sık iğne yapalım. Hiçbir artırma işlemi yapmadan. Dizideki örnek içinde arkadaşlar sık iğne ile arada bir boşluk bırakıp ikinciye batarak yine sık iğne, aralar iki zincirle örneğimizi kurmaya başlayalım. Dediğim gibi iki zincirle yukarıya çıktıktan sonra bir sık iğneyi atlıyoruz. İkinci sık iğneye batıp sık iğne yaptıktan sonra tekrar iki zincir çekelim. Aynı şekilde devam edelim. Üst kısma geldiğimiz zaman da iki zincirlerin olduğu kısma batacağız. Sık iğnemizi yapacağız. Yine aralar iki zincir. Şişemizin, kullandığımız şişenin boyu kadar yapalım. Daha sonra sap kısmını yaptıktan sonra kılıfımız hazır hale gelecek. Bir güzelliğin daha sonuna geldik arkadaşlar. İçerisinde limonata, meyve suyu ya da dediğimiz gibi sadece suda taşıyabileceğimiz güzel kullanışlı su kılıflarımız hazır hale geldi. İsterseniz bir önceki videomda dediğim gibi saksı güzel bir şekilde kılıfları da olabilir. Beğendiğinizi düşünüyorum. Beğendiyseniz beğen tuşuna basın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Bir başka güzel videolarda görüşmek üzere. Hayırlı, sağlıklı, güzel günler diliyorum. Bir başka güzel örnekle de sizlerleyim. Dilerseniz bu örneği de yapabilirsiniz arkadaşlar.
6 sık iğne yapıyoruz bunda da. Bir üst sırada her birine çift batıyoruz. 12 olacak arkadaşlar. Bir üst sırasına geçtiğimiz zaman da bir tek bir çift, bir tek bir çift yapıyoruz. En sonrasındaki sıraya geçtiğimizde 18 ilmek oluyor. Daha sonra 2 örüp 1 artıracağız. Tekrar 2 örüp 1 artıracağız. 24 ilmeğe ulaşacağız. Dediğimiz gibi yine su şişesinin tabanını ölçerek bu boyutu hazırlayalım. Daha sonra modeli kurmaya geçelim. Ne yapıyoruz? İkili trabzan yapacağız. İpimizi doluyoruz. İlk ilmeğe batıyoruz. İkili trabzan yapıyoruz. 2 zincir çekip aynı yere tekrar trabzan yapıyoruz. Fakat hepsini birden çekmiyoruz arkadaşlar. Tığımızda kalıyor. İkili trabzan bir sonrakine battığımızda üçünü birlikte çekeceğiz ki bu tepe noktayı tek ilmek olarak tutalım elimizde. Aralar 2 zincir oluyor. Tekrar trabzana batıyoruz. Bir trabzan atlayıp ikinciye batıyoruz. Buradaki görüntüde olduğu gibi. Hep işlemlerimiz ikili trabzan, 2 zincir, bir sonrakine battığımızda yani burada ne yapıyoruz? İkili trabzanın hepsini birden çekmiyoruz. Bir sonrakine battığımızda birleştirme noktasında üçünü birlikte toplamış oluyoruz. Tekrar ikili trabzan, iki zincir olarak devam edelim. Üst kısımlarda örneklere geçtiğimiz zaman da burada atladığımız kısımlar tepe noktası idi. Burada üçgenlerimizi birleştirmiş oluyoruz. Örneklerimizi bu sıfır nokta olarak düşünürsek burada yapıyoruz. İkili trabzan, yine ikisi hepsini birden çekmeden bir sonrakine batıyoruz. Bu noktada hepsini birleştirmiş oluyoruz. Ara iki zincir, devam ediyoruz. Şişenin boyutu ne kadarsa bir o kadar yapalım. Daha sonra sap kısmını yapıyoruz arkadaşlar. İkili trabzan olabilir, sık iğne olabilir. İstediğimiz boyutta ne kadar taşıması kolay ise ya da ne kadar sapta bırakılmasını istiyorsak o şekilde yapabiliriz. Yanımızda hep küçük çantalar kullanıyoruz. İçerisine su şişelerini koyduğumuzda ağırlık yapıyor ya da çantalarımıza sığmıyor. O yüzden bu şekilde kılıflarımız yapıldığında taşıması da kolay, rahat, pratik oluyor.
Turist kafilelerde görüyoruz. Koreliler, Japonlar, bu kılıfları çok görüyoruz arkadaşlar. Gördüğümüz zaman renkli renkli örgülerde termoslarını taşıyorlar. Mağazadan alınmış marka ürün gibi duruyorlar. Umarım beğendiniz. Beğendiğinizi düşünüyorum arkadaşlar. Umarım beğendiniz. Dediğim gibi kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Bir başka güzel videolarda görüşmek üzere. Hayırlı, sağlıklı, güzel günler diliyorum.